Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle gerçekten çok rahatsız edici detaylarla dolu çok garip bir davayı paylaşacağım. Öyle ki bu dava FBI tarafından Amerika tarihinde bir benzerinin görülmediği söylenen bir dava, bu şekilde ifade edilmiş. Zaten ben anlattıkça siz de durumun ciddiyetini fark edeceksiniz. Ama öncesinde değinmek istediğim, belirtmek istediğim bir nokta var. Dün gece böyle TikTok saç hileleri tarzında bir video izlemiştim. Ve öylesine bir can sıkıntısından deneyeyim dedim. Ama saçlarım çok ince olduğu için ve çok kuru olduğu için gereksiz kabardı. Ve ben de bu sebeplerden ötürü bugünkü videoya Avrupa Yakası Makbule olarak katılmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Bu davayla çok orantılı, yani böyle bu davaya bir şey ekleyeceğini düşündüğüm bir anımı da sizlerle paylaşmak istiyorum videonun sonunda. Çünkü gerçekten her detayıyla kendimize ders çıkarmamız gereken bir dava olduğunu düşünüyorum. Ve çok uzatmadan artık videoya geçelim. Uzun girişleri sevmediğinizi biliyorum. Ama öncelikle şu uyarıyı yapmak istiyorum ki biliyorsunuz bu uyarıyı genelde bütün videolarımda yapmıyorum ama bu videoda yapma gereği hissettim. Lütfen eğer bu konularda hassassanız, hassas olmadığınızı düşünüyorsanız ama yaşınız küçükse lütfen bu videoyu izlemeyin. Çünkü bu videoda çok sistematik, çok uzun süreli bir işkence söz konusu. Fiziksel, psikolojik, cinsel şiddet söz konusu. Bugün sizlerle Colleen Stan adında 20 yaşında gencecik bir kızın hikayesini paylaşmak istiyorum. Colleen Stan 31 Aralık 1956 doğumlu genç bir kızdı ve gerek ailesi gerek çevresi tarafından çok sevilen, güler yüzüyle tanınan hayat dolu bir kızdı. Özellikle çevresi onu çok seviyordu çünkü onu çok özgür ruhlu buluyorlardı. Colleen'in en sevdiği şeylerden biri ise otostop çekmekti. Çünkü otostop çekerken o yolculukta yeni insanlar tanımayı çok seviyordu. Yeni insanlarla yeni şeyler hakkında konuşmayı çok seviyordu. Ve kendisini de profesyonel bir otostopçu olarak tanımlıyordu. Yani otostop çekerken çok dikkatli olduğunu düşünüyordu aslında. Ama başına ne geldiyse ne yazık ki bu tutkusundan dolayı geldi. Çünkü Colleen Stan henüz 20 yaşındayken, yani 19 Mayıs 1977 tarihinde Oregon'daki evinden arkadaşın doğum gününe katılmak için çıktı. Arkadaşı ise Kuzey Kaliforniya'da yaşıyordu. Yani aslında çok uzak bir mesafe söz konusu değildi. Ama yine de dediğim gibi çok sevdiği için, bu konuda bir tutkusu olduğu için Colleen otostop çekmeye başladı. Ve dediğim gibi kendisini profesyonel bir otostopçu olarak tanımladığı için öyle her arabaya da binmiyordu. Hatta ve hatta yanına daha önce iki tane araba yanaşmıştı. Ama Colleen bu yanaşan arabaları gözü tutmadığı için reddetmişti. Yani bu arabalara binmemişti. Fakat üçüncü seferde yanına mavi bir karavan yanaştı. Ve Colleen bu mavi karavanın içine baktığında bu karavanın içinde bir çift olduğunu gördü. Cameron Hooker ve Janice Hooker çifti ve kadının kucağında bir bebek vardı. Yani bir çift olmalarının yanı sıra bir de bebekleri olması, yani bir aile olmaları açıkçası Colleen'e güven vermişti ve bu mavi karavana binebileceğini düşünmüştü.
Bindi de zaten ama gelin görün ki Colleen bu mavi karavana bindikten sonra az önceki güler yüzlü, sıcakkanlı, sevecen çift birdenbire böyle hareketlerini değiştirmeye başlamışlardı. Hatta çok şüpheli davranıyorlardı. Yani Colleen'e göre gerçekten arabanın içinde böyle gergin bir hava vardı. Hatta kadının kucağındaki bebek bile çok gergin, huzursuz görünüyordu. Üstelik arabanın içindeki çift, yani Cameron ve Janice durmadan böyle birbirlerine bakıyorlardı. Sanki böyle aralarında uzlaşmaya çalışıyor gibi bir halleri vardı. Ve bunun üzerine gerçekten Colleen gitgide gerilmeye başlamıştı. Ve o esnada oturduğu yerde, yani mavi karavanın arka kısmında böyle bir kutu fark etti. Bu kutu kucağınıza alabileceğiniz boyutlardaydı ve el yapımı görünüyordu. Ahşap bir kutuydu. Ve Colleen arabanın içindeki gerginliği ve sessizliği azaltmak için bu kutunun ne olduğunu sordu. Ama çift bu beklenmedik soruya bir cevap veremediler. Ve bunun üzerine açıkçası Colleen daha da gerilmeye başladı. Hatta bir iki kere kutunun ne olduğunu, neden böyle bir kutu yaptırdıklarını da sormaya devam etti. Ve çift bunun üzerine gerildikçe gerilmeye başladı. Hatta Cameron bir benzin istasyonuna çekti karavanını ve bunun üzerine de Colleen üzerindeki gerginliği atmak için çifte lavaboya gitmesi gerektiğini söyledi ve onların yanından ayrılarak lavaboya gitti. Lavaboya gittiğinde ellerini yıkarken bir şey fark etti. O da bu istasyondaki lavabonun duvarında böyle hafif yukarıda kalan bir pencere olduğuydu. Colleen o pencereye uzun uzun baktı. İçinden bir ses bu pencereden atlayıp gitmesi gerektiğini, arkasına bile bakmadan kaçması gerektiğini söylüyordu. Ama ne olduysa oldu ve Colleen içindeki sesi bastırıp mavi karavana geri döndü. Ve belki de bu hayatının gerçekten en büyük hatasıydı. Çünkü aslında Colleen elindeki şansı kaçırmıştı. Colleen karavana geri döndükten sonra tekrardan karavanın arka tarafına geçti. Bir iki kere daha çiftle konuşmaya çalıştı ama çift gerçekten az önceki çiftten geriye eser kalmamıştı yani. Gerçekten çok gergindiler. Gerçekten huzursuzdular ve bunun üzerine yaklaşık 20-25 dakika ilerledikten sonra Cameron mavi karavanını yolun kenarına çekti ve Janice arabadan inerek bebeğin altını değiştirmesi gerektiğini söyledi ve arka tarafa, yani Colleen'in olduğu tarafa geçti. Janice'in arka tarafa geçmesiyle Cameron da arabadan inerek arka tarafa geçmişti ve tahmin edeceğiniz üzere çift birdenbire Colleen'in üzerine saldırdı. Onu biraz hırpaladıktan sonra hızlıca ellerini ve ayaklarını bağladılar ve Colleen'in yol boyunca sorduğu kutuyu kafasına geçirdiler. Bu kutu Cameron tarafından marangoza özel yaptırılmış bir kutuydu. Colleen'in sesini tamamen kesecekti. Yani Colleen ne kadar ses çıkartırsa çıkartsın onun sesi dışarıya çıkmayacaktı. Ayrıyeten dışarıdan da temiz havayı pek almıyordu bu kutu. Yani İnsan bu kutunun içinde kendisini boğuluyormuş gibi hissediyordu. Ve dediğim gibi Colleen yolun devamında elleri ayakları bağlı ve kafasında bir kutuyla durmak zorunda kaldı. Yolculuğuna bu şekilde devam etmek zorunda kaldı. Çiftin Red Bluff, Kaliforniya'daki tenha bir köşede olan ıssız evlerine gidiyordu. Ve ne yazık ki Colleen'in bu evde bitmek bilmeyen işkencesi başladı. Daha ilk geceden itibaren Colleen'i bodruma indirmişlerdi. Ellerinden tavana asmışlardı ve tamamen soymuşlardı. Onu dövmüşlerdi, işkence etmişlerdi. Ve onun gözlerini bağlayıp o böyle havada asılı dururken onun ayaklarının dibinde, zeminde karı koca birbirleriyle ilişki yaşamaya başlamışlardı. Colleen'in bu şekilde işkenceleri başladı ama belki de tavana bağlı bir şekilde durmuş olması onun bu evdeyken başına gelebilecek en normal şeydi. Öyle ki bu çift Colleen'i öylesine rastgele seçmemişlerdi. Colleen evet bu arabaya şans eseri bindiğini sanıyordu. Ama Cameron ve Janice çifti uzun zamandır Colleen'i izliyorlardı. Uzun zamandır onu dikkat çekmeden bu arabanın içine almanın planlarını yapıyorlardı. Ve dediğim gibi Colleen de otostop çekmeyi seven bir kız olduğu için zorlanmadan, şüphe çekmeden onu arabanın içine almayı başarmışlardı. Ve daha Colleen'i kaçırmadan önce uzun bir süre boyunca onu alıkoymak için gerekli ortamı hazırlamaya çalışmışlardı. Bu hazırlıklardan biri de Colleen'in yine bir marangoza yaptırdığı tabuttu. Bu tabut Cameron ve Janice çiftinin yataklarının altındaydı. Yatağın altında böyle anca bir insanın, normal boyutlarda bir insanın sığabileceği bir tabut vardı. Tabutun zeminden yüksekliği yaklaşık 10-15 santim falandı. Yani içine biri girdiği zaman kafasını kaldırması bile imkansız bir hale geliyordu. Ve bu tabutun içinde hastalar için olan ördek tuvalet sistemi de vardı. Yani bu kız tuvaletini yapmak için bile dışarı çıkamayacaktı bundan sonrasında. Tabutun içine pisleyecekti. Pislemek zorundaydı daha doğrusu. Ve sonrasında Colleen'i bu tabuta hapsettiler. Colleen uzun bir süre bu tabutun içinde kalmak zorunda kaldı. Öyle ki günün 23 saati bu tabutun içindeydi. Tabutun kapağı günde sadece bir kere açılıyordu. Onda da kıza hayatta kalabileceği kadar yemek veriyorlardı. Hayatta kalabileceği kadar ve biraz esnemesini sağlıyorlardı, hareket etmesini sağlıyorlardı ve sonrasında da cinsel şiddet, cinsel ilişki ve istismarla sonuçlanıyordu. Yani bu çift tabutun kapağını sadece bir kere Colleen'le ilişkiye girmek için ve onu hayatta tutmak için açıyorlardı. Tabutun içine hava giriyordu ama o da çok sınırlıydı. Yani böyle normal bir insanın oksijen ihtiyacını karşılayabilecek kadar değildi. Ve gerçekten Colleen bu tabutun içinde çok zor zamanlar geçirdi. Akıl sağlığını korumak için çok çabalamak zorunda kaldı. Bu şekilde ne yazık ki Colleen 7 ay falan geçirdi bu tabutun içinde. 7 ayın sonunda Cameron Colleen'in önüne bir sözleşme koydu. Bu sözleşmede Colleen'in de artık The Company adında mafyatik bir örgütün üyesi olduğu yazıyordu. Bunun üzerine Colleen tabii ki bu sözleşmeyi imzalamak istemedi. Ama Cameron Hooker Kendisinin ve karısının da bu örgüte üye olduğunu, yani mafyanın bir parçası olduklarını söyledi Colleen'e. Yani Colleen kaçmaya çalışırsa, sesini çıkartırsa, birinden yardım isterse bu mafyatik örgüt hem Colleen'in hem de Colleen'in ailesinin peşine düşeceklerdi. Hem Colleen'i hem de ailesini ve Colleen'in bütün sevdiklerini öldüreceklerdi. Dediğim gibi Colleen çok büyük bir psikolojik şiddete maruz kalıyordu. Gerçekten Cameron'un böyle bir örgüte mensup olduğunu düşündü. Gerçekten ailesini ortadan kaldırabilecek güce sahip olduğunu düşündü. Ve istemese de bu sözleşmeyi imzalamak zorunda kaldı. Sözleşmenin diğer maddeleri ise bundan sonra Colleen Cameron'a efendim diye hitap edecekti. Söz almadan konuşmayacaktı. Asla sesini çıkarmayacaktı. Yardım istemeyecekti. Yani bu tarz gerçekten hastalıklı bir kölelik sözleşmesiydi. Ayrıyeten Cameron'un Colleen'den istediği bir şey daha vardı. Cameron Colleen'den Fransız erotik romanı olan Story of O'daki gibi olmasını istiyordu ve ona K, yani K diye hitap ediyordu. Şu an gerçekten Cameron'un ne yaşadığını anlayamıyorum. Ama bir süre sonra, yani 7 aydan sonra bu sözleşme imzalandıktan sonra Colleen artık tabuttan daha sık çıkartılmaya başlanmıştı. Colleen kaçırıldıktan bir yıl sonra, bir sonraki yıl yani Janice bir çocuk daha doğurmuştu. Yani çiftin artık 2 tane kızları vardı. Colleen de tabuttan dışarıya çıktığı zamanlarda çiftin çocuklarıyla ilgileniyordu, evi temizliyordu, bahçe işlerini yapıyordu. Hatta bu bahçe işlerini yaparken bazen komşularla falan da karşılaşıyordu. Ama Colleen'e herkese çiftin bir yakını olarak tanıtıyorlardı. Ve Colleen de dediğim gibi imzaladığı sözleşmeden dolayı ve ailesinin başına bir şey gelmesinden korktuğu için bu konuştuğu, irtibata geçtiği kimseden yardım isteyemiyordu. Bu durum 1981 yılına kadar devam etti. Çünkü artık Colleen'in ailesi Colleen'i aramaya başlamışlardı. Yani uzun zamandır arıyorlardı ama kendi çabalarıyla bulamadıkları için artık polis desteği falan almak zorunda kalmışlardı. Colleen'in fotoğraflarını bastırıyorlardı, el ilanlarını bastırıyorlardı ve dağıtabildikleri kadar dağıtıyorlardı. Yani artık çevrede gerçekten ses getiren bir olay haline gelmişti Colleen'in kaybolması. Ve bunun üzerine Cameron bu durumdan dolayı panikledi ve Colleen'in ailesiyle buluşmasına karar verdi. Böylelikle ilk kez 1981 yılında Colleen'i tek başına ailesinin yanına gönderdi. Çünkü Colleen'in hiçbir şey söyleyemeyeceğinden o kadar emindi ki ona çok güveniyordu. Ve Colleen 1981 yılında ailesinin yanına gitti. Onlara çok iyi olduğunu, yeni bir adamla tanıştığını, hatta nişanlandığını ve birlikte çok mutlu olduklarını söyledi. Aile bunun üzerine inanmadı. Kızlarının başının belaya girdiğini falan düşündü ya da bulaşmaması gereken bir işe bulaştığını düşündü. Ama bir sonraki gün, yani Colleen ve ailesi buluştuktan hemen bir sonraki gün Cameron da aileyle buluşmak için bu eve gelmişti. Ve aile karşılarında gerçekten birbirlerini çok seven, çok mutlu olan bir çift görmüşlerdi. Hatta o gece bir aile fotoğrafı bile çektirdiler. Aslında aile bu durumu biraz garipsemişti. Yani Farklı, garip bir şeyler olduğunu farkındaydılar. Ama bu çiftin en fazla dini bir tarikata üye olduğunu falan düşündüler. Ve dediğim gibi kızları uzun zamandır ortalıkta olmadığı için ona yanlış bir şekilde yaklaşıp da onu iyice kendilerinden uzaklaştırmak istemediler açıkçası. Ve bu sebeplerden ötürü aile hiçbir şey söylemedi. Yani Cameron'u kabul etmiş görünüyorlardı. Ve bunun üzerine Cameron Colleen'i de alarak yaşadıkları eve geri döndü. Ama açıkçası Colleen ailesiyle buluştuktan sonra Cameron ona karşı daha da acımasız bir hale gelmeye başlamıştı. Çünkü son zamanlarda kölesine fazla özgürlük tanıdığını düşünüyordu. Ve bunun üzerine Colleen tekrardan günün 23 saatinden fazlasını tabutta geçirmeye başladı. Tabutun kapağı günde sadece bir kere açılıyordu, eskiden olduğu gibi, ve cinsel ilişkiye girmek istedikleri zaman tabutun kapağını açıyorlardı. Ama bu noktada söylemek istediğim bir şey daha var ki Cameron'un karısıyla yapmış olduğu bir anlaşma daha vardı. Çünkü Cameron karısı Janice'i Colleen'i kaçırmaya ikna etmek için onunla bir anlaşma yapmıştı. Bu anlaşmada Cameron asla Colleen'le normal yollarla ilişkiye girmeyecekti. Yani Colleen'in hamile kalmasına sebep olacak bir ilişkiye girmeyeceklerdi. Daha farklı yollardan Colleen'le ilişkiye girebilirdi. Yani bunun daha fazla detayına inmek istemiyorum. Şu an anlayan anlamıştır diye düşünüyorum. Cameron'un karısı Janice'le yapmış olduğu bu tarz bir anlaşma vardı ve bu anlaşmaya da uyuyordu. Gerçekten Colleen'le farklı yollarla ilişkiye giriyordu ve farklı aletlerle onu cinsel ilişkiye girmeye zorluyordu. Yani umarım anlatabiliyorumdur şu anda ama gerçekten detaya girmek istemiyorum. Çok sinir bozucu. Ve bu süreçte Colleen'in ailesiyle ilk buluştuğu zamandan itibaren zaman zaman Colleen ve Cameron mutlu aile pozlarını Colleen'in ailesine göndermeye devam ediyorlardı. Ve Colleen'in ailesi de en azından kızımız güvende deyip sessiz kalıyorlardı bu duruma. Ama 1983 yılında Cameron Colleen'in çalışmasına karar verdi. Hatta onun için bölgedeki yerel bir motelde temizlik işi bile bulmuştu. Çünkü Colleen de bu evde yaşıyordu. Çünkü Colleen de artık bu evin bir üyesiydi ve eve para getirmek zorundaydı. Bunun üzerine Colleen bölgedeki otelde çalışmaya başladı temizlik işçisi olarak. Yani her gün dışarıya çıkıp gelebiliyordu, kendi parasını kazanabiliyordu. Ama dediğim gibi kimseden yardım istemeyi aklının ucundan bile geçirmiyordu. Çünkü çok korkuyordu. Colleen bu şekilde yaklaşık bir yıl falan çalışmaya devam etti. Ama Colleen'in artık sosyal hayata karışmaya başlamasıyla, evin içinde daha fazla vakit geçirmeye başlamasıyla Cameron bütün dengeleri değiştirecek bir şeye karar verdi. Bu kararı gerçekten bütün gidişatı bozacaktı. Çünkü Cameron artık Colleen'i ikinci karısı yapmak istiyordu. Yani Colleen bundan sonra bu evin içinde köle olarak yaşamayacaktı. Cameron'un ikinci karısı olarak yaşayacaktı. Ve bu karar, yani Cameron'un bu kararı ilk karısı Janice'i gerçekten çok sinirlendirdi ve çok korkuttu.
Çünkü bu noktada söylemek istediğim bir şey daha var ki Janice Cameron'un aslında suç ortağı falan değildi arkadaşlar. Tam tersine Janice Colleen'in kader ortağıydı. Çünkü Cameron Janice'i 15 yaşındayken kaçırmıştı. Ona çok uzun bir süre işkence ve tecavüz etmişti. Ta ki Janice hamile kalana kadar. Sonrasında zaten bir çift haline gelmişlerdi. Yani aslında Janice bütün bu yaptıklarından çok da mutlu değildi. Sadece Cameron'un öfkesini kendisinden uzak tutmak istiyordu. Sadece kendi halinde bir hayat yaşamak istiyordu. Sadece kocasının huyuna gitmek istiyordu aslında. Ve Cameron böyle bir karar verince, yani Colleen'i ikinci karısı yapmaya karar verince Janice'in uyuyan korkuları tekrardan uyanmaya başladı. Çünkü bir süre sonra Colleen'in ve Cameron'un daha fazla yakınlaşmasından korkuyordu. Bir süre sonra yatağın üstünde Colleen'in ve Cameron'un olmasından, tabutun içinde de kendisinin yani Janice'in olmasından korkuyordu. Her an o tabuttaki kişi kendisi olabilirdi ve bunun üzerine defalarca kez Colleen'le konuşmaya başladı. Defalarca kez konusunu açtı. Biz aslında The Company adında mafyatik bir örgüte üye değiliz. Biz hatta yoksul insanlarız, güçsüz insanlarız. Sana veya senin ailene zarar verecek gücümüz bile yok falan diyordu kıza. Ama Colleen o kadar korkmuştu ki bir türlü kaçmaya cesaret edemiyordu. Bunun üzerine Ağustos 1984'te Janice iki kızını da alarak evden kaçtı. Ama kaçarken yanında Colleen'i de götürmüştü. Yol üzerinde Colleen'i bir otobüs durağında indirdi ve ona da hemen kaçması gerektiğini söyledi. Ama Colleen gerçekten ne yapacağını şaşırmıştı. Hatta o otobüs durağından Cameron'u bile aramıştı. Cameron'u arayıp veda etmişti. Böyle gözyaşlarına boğulmuştu onunla vedalaşırken. Ve sonrasında da hiçbir şey olmamış gibi evine gitmişti. Ve bu süreçte ne Janice ne de Colleen Cameron'u şikayet etmemişti. Özellikle Colleen kaçtıktan sonraki 3 ay boyunca ara sıra Cameron'la telefonda görüşmüştü. Onunla iletişim halinde kalmaya devam etmişti. Ta ki Cameron'un nikahlı karısı Janice, Cameron'u başka bir cinayetin şüphelisi olarak polise ihbar edene kadar. Bu cinayet 31 Ocak 1976 yılında kaybolmuş olan Maria Elizabeth Spanik adında bir kadına aitti ve cesedi bulunamamıştı. Janice'in söylediğine göre bu kadına işkence eden, bu kadına tecavüz eden ve sonrasında da öldüren kendi kocası Cameron'du ve bunun üzerine Cameron bu cinayetten dolayı tutuklandı. Ama Elizabeth'in cesedi hiçbir yerde bulunamayınca haliyle cinayetten dolayı suçlu bulunamadı ne yazık ki. Ama sonrasında Janice'in ve Colleen'in verdiği ifadeler sonucunda Cameron adam kaçırmaktan, alıkoymaktan, tecavüzden, cinsel saldırıdan, şiddetten, yani bütün bunlardan sorumlu bulundu. Ve böylelikle 1984 yılında Cameron 104 yıllık hapis cezasına çarptırıldı. Cameron ilk kez 2015 yılında şartlı tahliye başvurusunda bulundu. Fakat yetkililer tarafından bu talebi reddedildi.
Bir sonraki şartlı tahliye başvurusunu 2030 yılında yapabileceğini söylediler. Ama sonrasında yetkililer Colleen'le iletişime geçti ve 2021 yılının Mart ayında Cameron'u şartlı tahliye edebileceklerini söylediler. Yani Cameron bu ay şartlı tahliye olabilir. Colleen ise daha sonrasında istismara uğrayan kadınlar için yapılmış olan bir organizasyonda, yani Redding Kadın Sığınma Merkezi'nde gönüllü olarak çalışmaya başladı. Janice ise kızlık soyadı olan Leş diye döndü ve kayıtlı bir sosyal hizmetler çalışanı oldu ve akıl sağlığı uzmanı olarak da çalışmaya devam etti. Yani umarım eksiksiz anlatabilmişimdir. Çünkü gerçekten beni çok heyecanlandıran bir dava olduğu için umarım hiçbir yere atlamamışımdır. Eğer atladığım bir şeyler varsa da aşağıdaki açıklama kutusuna eklerim zaten. Bu kadardı. Bu davayı sizle paylaşmak istememin sebebi dediğim gibi bu ay Cameron'un tahliye edilebilecek olma ihtimali ve bu dava hakkında bir tane de filmin yayınlanmış olması. Bu filmin adı ise Girl in the Box, yani kutudaki kız, tabuttaki kız. Bunu böyle bir seri gibi yapmaya çalışacağım. Yani gerçek olaylara dayanan filmlerin arka planını, o olayların gerçeğini anlatmaya çalışacağım sizlerle. O yüzden böyle filmlere konu olmuş bildiğiniz davalar varsa benimle paylaşabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince araştırıp sizlerle paylaşmaya çalışırım. Her neyse, bu video buraya kadardı. Ne yazık ki çok uzattığım için kendi otostop anımı anlatamayacağım. Yani aslında benim de değil ama sizlerle paylaşmak istediğim bir anıydı bu. Ama siz bu videoyu izlediğiniz günün gecesinde bir canlı yayın açmaya çalışacağım. İnşallah orada anlatabilirim. Her neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.